Hanımlar beyler, yeni bir Cities Skylines videosuna hepiniz hoş geldiniz ve iyi bayramlar diliyorum herkese. Umarım bayramın birinci gününe yetiştirebilirim bu videoyu. Yetiştiremezsem de ikinci günü bu videoyu izleyeceksiniz. Burada videomuzun ana konusu şu, aslında bildiğiniz bir konu, küçük ama işlevi büyük bir adacık videosunun ikinci partı. Sizin için bir tane harita hazırladım. Bu harita üç parttan oluşuyor. Bir tanesinde konutlar olacak, diğer tarafta sanayiler olacak. Bir tane de tren yolumuz var gördüğünüz gibi. İnsanlar, kamyonlar, arabalar vesaire gelebilecekleri tek şey tren olacak. Tren dışında herhangi bir ulaşımı olmayacak. Belki ilerleyen safhada yapabilirsek havalimanı buraya sığmayabilir ama bir deniz ulaşımı yapabiliriz. Şimdi size haritayı şöyle yavaştan bir tanıtmak istiyorum. Bu bölge daha çok konutların olacağı bölge, insanların yaşayacağı bölgeler olacak. Burada şöyle bir alanımız var. Bu alanın en güzel yakışacağı şeylerden bir tanesi bana göre kamp alanı. Kamp alanını buraya güzel bir şekilde dizayn edersek keyifli bir görüntü ortaya çıkmış olur. Burada orman sanayimiz var. Orman sanayisini buraya yapabiliriz. Çok fazla kirlilik yaymayan güzel bir sektör olur bizim için. Hem de elimizin altından para kazandırır bize. Bu tarafta da normal sanayimiz ve balıkçılarımız olacak. E tabii ki bu denli büyük bir denizi kaplayan adada balıkçılık olmazsa olmazımız olacak. Onun dışında şurada şöyle bir amacımız, e, amacımız diyorum. Şurada şöyle bir adamız var. Bu adayı ne yapacağız? Bu ada bizim büyük çınar ağacımızın olduğu ufak adacık olacak. İnsanlar buraya gelip dolaşabilecekler. Böyle bir ada yapacağım burayı. Yeni bir modumuz var. O modla beraber ağacın tek başına scale'ını büyütebiliyoruz. Şimdi gelelim bu kısma. Bu kısma. Bu kısım artık bizim giriş bölgemiz olacak. Ve tabii ki ağaçlı yol kullanmak istiyorum. Şimdi şuradan şöyle bir yol alacağım. Buraya bizim istasyonumuz, tren istasyonumuz sığacak mı bir bakalım. Sığmıyor. Biraz fazla içten yapmışız. Şunu o zaman biraz daha dış kısma şu şekilde alalım. Güzel. İlk tren istasyonu bölgemiz burası olacak. Buradan karşı tarafa bir yol çekeceğim. Şöyle çok düz mü oldu? Düz oldu. Güzel. Bu alan bizim tabii ki dediğim gibi sanayi bölgemize giden yol olacak. Şuradan birbirlerine bağladıktan sonra güzel bir yol olacak. Burayı toprak yol yapacağım. Bu arada ilk önce yol işini halledeceğim. Nereye ne yapacağımı anlatarak gitmeye çalışacağım. Bunlar bizim ufak tefek yollarımız olacak. Ufak bağlantıları olacak. Şimdi burayı nasıl böyle güzel götürebiliriz? Buradan tek kare alacağım. Buradan tek kare alacağım. Buradan da tek kare alacağım. Şimdi bizim artık bu yolla paralel bir yolumuz oldu. Bunu buradan aldığım zaman şöyle artık bu yolumuz aynı eşit yerden devam etmiş olacak şu şekilde. Aynısını bir kez daha yapıyorum ama bunlar artık çakışma düzeyinde olduğu için bunu almıyorum. Sadece bunu alıyorum. Şöyle bunları birleştirip buradan devam ettiriyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar basit aslında bu kısmı yapmak. Şimdi buradan alanımız dar olduğu için olabildiğince fazla bina sıkıştırmam gerekiyor buralara işlevi olsun diye. O yüzden de daha simetrik bir yapıda olmak zorunda olacak. Şunları da şöyle birleştirelim. Hatta buradan da getirelim. Tamam. Şuraya da atalım. Tamam.
Tamamdır. Böyle bir ilk bölgemiz olacak burada. Şimdi buraya orman sanayisini yapacağım. Tabi burası birazcık görmeden yapılan bir layout. Bu karelerden daha büyük binamız olursa yolların layout'unu birazcık değiştireceğiz tabii ki. Şimdi burada ana yolumuzun layout'una geldik. Tabii ki bu insanlar indikten sonra ana yol isteyecekler. Sokakları sıkıştırmamak için. Ki biz de pedestrian alanımızın sınırlarını belirlemiş olacağız böylelikle. Yeni gelen D L C'lerden bu modumuzda faydalanacağız. Şimdi bunu da şöyle alacağım şuradan. Şu şekilde olacak. Burayı da şuradan aldık mı? Tamamdır. Burası bizim pedestrian alanımız olacak. Biraz büyük mü oldu acaba? Bir tık büyük gibi ama bakalım. Sonra çözeriz. Normal yollarımızın layout'unu yapalım şimdi. Şuradan tabii ki yeniden ağaçlı mağaçlı çiçek çimenli yol alalım. Çiçekli çimenli yol. Buradan sen geleceksin. Bunları yine daha deminki gibi ne kadar çok bina o kadar çok insan mantığıyla güzel bir simetriye oturtmaya çalışacağız. Şunları da şuradan alalım. Çok düz simetri olmasın. Şöyle aldık. Sizleri buradan birleştiriyorum. Şu şekilde. Burası da böylelikle şuradan da iki yer attık mı güzel. Şuraya da atalım. İnsanların her yere rahat ulaşabileceği bir yer yapmak istiyorum. Asıl amacım o. Burası bizim tarihi kalemiz diyelim. Bu kalenin önüne sadece şu hizaya kadar yol yapıp burayı insanların yürümesi için, hatta buradan yürütüp bu adanın içine götürebiliriz. Şimdi yapmamız gereken yolu yapalım. Sen bu, bu kadar gel yeter. Tamamdır. Buradan sonrasını şu şekilde çekeceğim. Buraya kadar. Buralar daha çok apartman bölgelerimiz olacak. Daha yoğun konutların olduğu bölgeler olacak. Hatta bu adada apartman olmasa bile olur ama yine de bir bakalım bu kadar adada bile düzgün bir şekilde maksimum nüfusa nasıl erişebiliriz? Onu görelim. Seni şöyle alacağım. Seni şöyle alacağım. Sizi de buradan direkt olarak aşağıya indireceğim. Şu kısma bir stadyum vesaire yapabiliriz. Tabii ki insanların eğlence ihtiyacını da karşılamamız gerekecek. Şu an için burası okeydir. Şimdi geldik bizim pedestrian alanımıza, aynı zamanda alışveriş alanımıza. Alışveriş de olacak burada, konut da olacak çünkü büyük bir alan yaptık. İlk önce bu alanları bir belirleyelim. Şöyle çevresinden yakalayacak şekilde otomatik. Bu da simetrik olacak arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Şuradan büyük olanı alıp içine dolduruyorum. Burası tamamen bizim Belmont Park'ımız. Şuradan pedestrian alanına girdim. Şimdi bir, burada servis noktası var. Burada kargo noktası var. Burada da çöp noktası var. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar birbirinden biraz ayrık. Çok da hoşuma gitmeyen bir şey bu. O yüzden şuradan şöyle çift çiçekli yolumu alıyorum. Şuraya doğru bir uzatıyorum. Sonra bu tarafı kapatıyorum. Bu, bu yolu ikiye ayıracağım bu şekilde. Şurayı Surface Painter modumuzla şöyle yapıyorum. Burası tek bir alanmış gibi gözüksün bize artık. Şimdi hop güzel. Ah bunu... Bunu tutturamadı ama birazdan geri döneriz oraya. Şimdi burayı da şöyle yapacağım. Bir bağlayacağım, bir bağlamayacağım gibi yapabiliriz aslında ama yollarla çakışıyor burası. O zaman bağlamayalım. Hı, sonuncu yeri bağlayalım. Bunlar tabii ki birbiriyle bağlantılı olacaklar. Bu yine birincisi bağlanacak, diğerleri bağlanmayacak. Bu şekilde bir alanım var. Şimdi geldik bu alanın içini güzelleştirmeye. Burada benim alan şeylerim var gördüğünüz gibi. İlk önce Small Glass Roof Plaza. Şimdi buradan bir buraya bir buraya, üçüncü yollara yapıyorum. Şu kısımlara. Burada bir plazamız var. Bu plazayı e, bunun neresine denk geliyor? Bir dakika, buraya yapmayacağım. Plazayı şuralara dört tane yapacağım. Burada food truck plazamız var. Bunu bunların dış taraflarına iki tane yapıyorum. Aa, bir dakika, bu, bu değil, bu değil, bu değil. Yanlış yaptık. Tamam, şimdi food truck plazamız var. Şöyle yapıyorum. Yanına bir tane de dondurmacıydı bu yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Burada Flower plazamız var. Flower plazayı da bunların dış kısmına doğru yapıyorum. Burada large fountain, large fountain'ımız var. Large fountain'da buralara yapalım. Bir de large glass roof plazamız var. Bunu da şöyle direkt plazayı bu iki yolun dışına yapalım. Şöyle bir görüntümüz olacak burada. O zaman şunu da şöyle yapalım. Burası alışveriş alanlarının olduğu kısım. Şuranın dışı, içi pardon, iç kısmı. Bu kadar az olursa yetmez. O yüzden şurayı da bununla alacağım. Buralar bizim alışveriş alanlarımız. Aslında tamamını yapsak mı? Buralar zaten şey olacak. Yok, tamamını yapmayalım. Burası şimdilik kalsın. Buraya bir şeyler düşüneceğim ben. Şuralar bizim konut bölgesi, bölgemizin olduğu yerler. Müstakil evlerimizin olduğu yerler daha doğrusu. Şu kısmı senden bir alacağım ama aynen. Şuralar dediğim gibi apartman bölgelerimizin olduğu yerler. Apartmanlarımızın olduğu yerler buralar olacak. Denize karşı sıfır manzaralı yirmi beş milyon liraya apartman satacağız insanlara burada. Buralarda da olsun. Tamamdır. Şimdi bu tarafa geldik. Şimdi bu taraf bizim için önemli. Hmm, şu kısmı da yapabiliriz. Buradaki balıkçıları halledelim be. Şu kısma yapacağım bir tane. Şurayı biraz düz, düzleştireceğim. Keşke başta düzleştirseydim. Şimdi birazcık sular altında kaldığı için bize ufaktan bir sorun yaratabilir. Şöyle bir çizgi içinde olacak. Endüstri kısmına giriyorum. Balıkçılığa tıkladım. Burada bizim ne var? Oo, sadece bu varmış. Tamam, bu da aynen. Bir, iki tane buraya yapıyorum. Aynı yolla eşitlemem lazım bunu. Şu şekilde eşitledim. Şimdi bir tane de buraya yapalım. Tabii ki şu kısmı düzeltmemiz lazım başlangıçta. Bir tane buraya yapıyorum. Sizi birleştirsem ne tatlı olur ya. Aynen. Gördüğünüz şurası biraz çıkıntılık kaldı. Bunları yok edelim hemen. Görüntümüz bozulmasın. İki tane daha buraya yapıyorum. Sizi de şöyle birleştirirsem aynı tatlılığa erişiriz bence. Burası bir tık yamuk kaldı. Bak benim çok sinirim bozuldu. Şöyle dursun. Aynen. Tamam, bunlar okeydir. Dört tane de e, balıkçı limanımız var. Buranın layout'unu normal asfalt yoldan yapacağım. E, nereden getirelim bunun yolunu? Buradan getirelim. Bakalım düz mü? Evet, gayet güzel duruyor. Şimdi buradan aşağıya doğru çekiyorum ilk başta. Yine aynı şekilde düzgün bir simetri içerisinde bu alanı dolduracağım. Şimdi yalnız şurayı şöyle bir kaydırmak istiyorum. Aynen. Buradan aşağı iniyormuş gibi. Şuradan bunları birleştirip buradan güzelce aşağıya kaydıracağım. Nice. Şimdi buradan bir yol alıyorum. Bunları buradan vereceğim. Bu şekilde bir layout'umuz olacak burada da. Burası bizim normal sanayi bölgemiz olacak. Şöyle sanayi binalarımızın olduğu, insanların çalışacağı yerler olacak. Bu tarafta balıkçı ile ilgili sorunları çözdükten sonra hallederiz. Şuraya bir sanayi bölgesi olarak işaretliyorum. Bu ormancılık sanayimizin bölgesi olacak. Şimdi buraya bir gelelim aynı bu şekilde. Konuştuğumuz gibi buraya bir gelelim. Şimdi sen buradan bunun hizasından aşağı ineceksin artık. Sen de bunun hizasından şu kadar in aşağıya doğru. Sen buradan buraya bağlan. Sen de burada kal. Şimdi burayı da halledecektik. Siz de şöyle halledelim. Sen buradan yukarıya, artık yukarıya doğru çıkan bir yolumuz olacak. Şuradan Şöyle alalım. Güzel. O yolu da birbirine güzel bir şekilde bağlamış olduk. Şurası boşluk kalsın. Oraya bir şey düşüneceğim. Tamamdır. Şimdi bizim elektriğimiz olması lazım tabii ki. O elektrik kısımlarını vesaire buraya yapacağım. Hatta şu kısmı düşünebiliriz. Hemen bu kısmı verelim. Şimdi buranın elektriğini petrol veya kömür istemiyorum. Neden istemiyorum? Çünkü kirletmek istemiyorum. O yüzden aslında bir aynen burayı kullanabiliriz bunun için. Şurayı sadece şöyle bir şey yapacağım. Şöyle burayı olabildiğince birleştirip yine şöyle bir bölge çıkaracağım kendime. Aynen şöyle okeydir. Elektriği buradan iki tane jeotermal enerjiyle vereceğim. Tertemiz enerji. Bunların yollarını da hemen bağlayalım. Şuradan gelsin, buraya bağlansın. Şurayı da aynı şekilde dolduralım. Çok fazla yeşilliği öldürmeyeceğim. Bana kızıyorsunuz sonra. Şöyle kalsın. Tamamdır. Şimdi suyumuz var. Suyumuzu da halledelim hemen hızlı bir şekilde. Suyu da buradan halledelim. Zaten şu an temiz enerjimiz var burada. Şuradan alacağım. Burayı bayağı kendimizin yaptık. Kendimize göre dizayn ediyoruz şu an burayı. Burada şunu kullanabilir miyim? Nice. Tertemiz kullandık. Çok seviyorum Network Multitool modunu. Tamamdır. Burada da dört tane olsun. Şöyle güzel güzel çeksin borulardan. Tamamdır. Şimdi burada geriye kaldı atık suyumuz. Atık suyu da tabii ki buradan denize vereceğim. Atık suyu da şu sanayi bölgesinden alalım. Şuradan gelsin. Şu yolları bir alalım önce. Tamam, atık suyu da direkt olarak buradan denize dökmüş olacağız. Şimdi geldi şu boruları bağlamaya. Boruları bağlayıp hemen geliyorum ben. Size bunu boşuna izletmeyeyim. Tamamdır. Suyu hallettim. Şimdi elektrik kısmına geldik. Yine geldik. Şurada biraz görsel açıdan rüzgar enerjisi istiyorum. Aynısını bu tarafa yapmayacağım. Bu tarafta insanları kamplara getireceğiz çünkü. Burada da istiyorum aynı görselliğe. Şurada şöyle bir görselim olacak. Ve tabii ki buraya elektrik götürmem lazım benim. Onun için de hiç sevmesem bile elektrik tellerinden yararlanacağız. Şuradan ilk kısmı hallettik. Zaten burada olacağı için evler bu kadar yetecek. Şimdi buradan buraya bağlayacağım. Bunlar zaten birbirine karıştığı için bütün elektriği kısa bir sürede verecek bizim için. Tamamdır. Şimdi ilk olarak bunu başlatacağım. Şöyle Demand Master'dan da hepsini fix diyorum ve sabit kalacak bunlar burada. Sıkıntı olmaz umarım deyip olacak. Çünkü neden olacak hemen gösteriyorum. Çünkü çöpü unuttuk arkadaşlar. Ee, Waste Transfer Facility Recycling Center yapacağız tabii ki. Yani bir tane yeter mi her yere? Onu düşünüyorum. Yetmezse at iki tane yapalım. Tamamdır. Başka bir şeyimiz kalmadı. Kalacak aslında daha doğrusu. Polistir, itfaiyedir vesaire bunları yapmadık. Şunları da yap. Bunlara elektrik gitmiyor mu şu an? Hmm, bak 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 bak. Buraya buraya da sanayi yapalım. Evet, niye yapmadık ki buraya bir sanayi? Hemen yapalım. Buraya sanayi yapalım ki elektriği direkt olarak alsın. Şunlara bir rota belirleyeceğiz. Hatta görsel anlamda güçlenmek için şu oyun akarken birazcık rota ekleyelim. Şimdi buradan çıkacak, dönecek adanın şu tarafını geçsin. Şu anki amacımız şey değil. Yani çok uzun rota olmasın vesaire değil. Ben o adanın etrafında gemileri görmek istiyorum açıkçası. Bak bu da gelsin. Bak şuradan dolansın. Buradan sokarsam çok güzel olur bu arada.
Aynen, tam istediğim şeyi yaptım şu an. Ha, iç kısımdan getirdik bunu. Aa tamam, direkt bağlandı. Bunu da bu dış taraftan gezdireceğim. Çok ekstra bir şeye gerek yok. Sizin suyunuz yok. Vay, yan şey yaptık, şansa bak. Tamam, bunlar çıktı, böyle gelecekler şimdi buraya. Evlerimiz oluşmuş, apartmanlarımız, buradaki bölgelerimiz oluşmuş. Hiçbir sıkıntı şimdilik gözükmüyor ama ben hemen bir hastane ile başlıyorum. Buraya büyük bir hastane yapıyorum. Güzel. Onun yanında bir itfaiyemiz var. İtfaiyemizi yapalım. Şu kısma yapacağım itfaiyeyi. Şuraya bir watchtower, watchtower dikiyorum. Ne kadar iyileşecek bakalım. Şuraya bir watchtower yapacağız. Orman kısmımız var burada. Şurada bir watchtower'ımız olacak. Burası da ormanın yoğun olduğu bir yer. Polisimi de iki tane hemen onun yanına yapıyorum. Onun dışında okula ihtiyacımız olacak. Okulu buranın içine yapabilirim. Bir tane şeyim var burada. İlkokulum ve lisem var. Burada da bir public library. Of, buraya otursa çok güzel olurdu. Public library'yi buraya yapalım o zaman. Sadece seni birazcık şöyle ortaya doğru kaydıracağım canım. Tamamdır. Tabii ki bu lise ve ilkokulun bir tane de basket kortu olmazsa olmaz. Sana elektrik gelmiyor. Biliyorum. Öncelikle bir stadyum bakacağım ama. Bak buralarda neler varmış? Modern sanatlar. Hmm, alışveriş merkezlerimiz var. Tamam, bunlara geleceğim. Bekle. Hmm, şu şuraya girse. Burada bir driving range'imiz var. Golf bu arada aynen. Buradan pat küt vuracaklar. Atacaklarsa denize atsınlar. Burada bir otoparkım olacak. Hatta bu otoparkı şu kısma bir yere de yapabilirim. Daha küçük bir kısma yapabilirim burayı. Ya sonuçta buraya gelecekler ama ulan dur. Burası düz olsun doğal olarak, araba kaymasın aşağıya doğru. Şu an daha kimse gelmedi bu arada. İşçiz. Aa bir dakika. La en önemli şeyi unutmuşuz ya la. Oğlum treni bağlamadan bu tren buraya nasıl gelecek? bin yüzlük bağladık. Hiç de söylemiyorsunuz ya. Tamam, şimdi gelecek tren. Allah çok özür diliyorum ya sizden. Bak bu bir, bir problemdi şu an. Şimdi geldik orman sanayisine. O sırada zaten insanlar gelir. Biz orman sanayisindeki işimizi bir halledelim bakalım. Şimdi şöyle ormancılığa bakıyorum. İlk binamız ana bina. Ana binanın büyüklüğünün beni benden alıyor olması. Şöyle bir ilk ana binayı yaptık. Şimdi burada bir çalışanlarım için bölge var. Ona o kadar yeşil gözüküyorsun ki görmüyorum hiçbir şey. Çalışanların binasına çok ihtiyacımız yok gibi ya. Neyse dur. Şimdi burada Large Tree Plantation bayağı büyük. Biz yine ufaklardan gidelim. Çok büyük bir alan yapmayacağım dediğim gibi. Ve genelde ağaç üretiminden gideceğim. Yani öyle ekstra bir üretim bandı yapar mıyım bilmiyorum. Göreceğiz hep beraber onu. Şu an görmeden yapıyorum bu arada. Böyle bir şey oluşturduk. Şöyle geldiğim zaman burada sawmill var. Bu sawmill ne yapıyormuş? Ağacı alıp keresteye çeviriyormuş. Bunu kullanalım. İki tane şu şekilde koydum. Burada biomass pellet var. Kağıda çeviriyormuş. Bunu nereye koyabiliriz? Bak bunu şöyle koyabilirim. Aa, kirlilik yayıyorsun sen. Çok da önemli değil ya, gel. Burada bu var. Senin niye suyun yok? Hey, seni bağlamamışız lan burada, pardon. Wood plant'im var. Bu da kütüğe keresteye çeviriyor. Yanlış anlamadıysam şeklinden. Seni oturtabileceğim tek yer, e, şunu kırarsam buraya oturtabilirim. Sand var yani ve wood chip storage. Storage'larımız var burada ama bunlara da gerek yok. Şöyle çok büyük bir alan yapmadan sand storage şuraya giriyor. Tamam, storage'larımız olsun. Small log yardımız varmış.
Bu log yard'ı buraya koyduk mu? Tamamdır. Güzel. Şimdi burada yapacağım bir şey daha olacak sanayi bölgesi için. Bu arada sorunlar gitmiş gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntımız yok. Sanayi bölgesi için yapacağım ilk şeylerden biri bir kargo istasyonu. Cargo Train Terminal yapacağız. Bir dakika abicim, bir gider misin? Şimdi şu kısım bizim için çok önemli olmayacak. Bu kısım bizim için önemli. O yüzden buranın dediğim gibi layout'unun bazı yerlerde değiştirmemiz gerekecek. Oyunu durdurdum çünkü burada bir sıkıntımız var. Şöyle hafif yükseltiyle buraya getiriyorum. Bu arada şey modum yok. Road Anarchy modunu kullanmıyorum şu an. Buradan biri girecek. Diğeri de ne yapsın? Şurayı bir kapat. Hmm, tamam. Aslında tek yönlü de olabilir ama şuradaki bu abes yükseltiyi birazcık hafifletelim. Aynen. Tek girişi okeyim. Tamam. Şimdi buranın hop şurayı kapatmıştık. Şuradan çıkar. Space already occupied diyor. Tamam. Buradan çıkartacağım. Tamam. Güzel. Şuraya bağlayalım. Sorun çözülsün. Tamam. Bir kargo hattımız daha oldu. İtfaiye geldi, buradaki yangını söndürdü. Teşekkür ediyorum ona. Orman sanayimiz de bu şekilde plantation'a devam ediyor. Şu yolu buraya bağlamam lazım. Çünkü neden? Burada kargo istasyonuna gelmek isteyen arkadaşlar bu yolu kullanacak ve buraya trafik yapacaklar ve benim hiç hoşuma gitmeyecek. O yüzden buradan şu yolumu alıyorum. Şuradan getireceğim. Seni bir şimdilik kırıyorum çok özür dileyerek. Sen düz gel. Buradan şuraya bağlanacağız. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir eğiklik var. Onun için Move It modumdan yararlanacağım. Diyorum ki şuradaki notların hepsi şuraya eşitlensin diyeceğim. Şuradan object yüksek, obje yüksekliğine geliyorum ve buraya hop seçtim. Şimdi hepsi bununla aynı yükseklikte. Burada sadece ufak bir doğal olarak şurada çünkü bir alan var. Burada aşağıya doğru iniyor. Şimdi geldik bunu ayarlamaya. Bunu da bunun altından geçireceğim. Gördüğünüz gibi olmuyor şu anda. Bunu bunun altından geçirmem için şu iki şeyin arasından şunu aç ya. Oğlum aşağı yavaş indir lan. Ya şöyle yapacağım. Bak şimdi. Ya Move It modundan yararlanacağız bunun için. Allah. Ulan <laughs> dur C T R Z. Move It'le bunu seçip şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Şimdi bunun altından geçirip buraya bağlayacağım. Şimdi burayı düzeltme vakti geldi. Şöyle bir aşağıya doğru iniş ve tekrardan çıkış var. Şu yolu değiştireceğim. Aynen. Şu çok aşağıda birazcık o kısmı düzeltelim. Şurası şöyle bak görüyor musunuz? Aşağı doğru inerken bir anda yukarı çıkıyor. Onu düzelteceğiz. Onu da şöyle düzelttik mi? Tamam. Buradaki problemi de çözmüş olduk. Devam edebiliriz artık. Şimdi şurada insanların eğlence stadyum. Biz bir ada ülkesiyiz. Ada şehriyiz ve spora da önem gösteriyoruz kısmını insanlara göstermemiz lazım. O yüzden bir stadyum yapma planım var. O da şuradan şuraları yıkarsak buraya stadyumu rahat bir şekilde yerleştiririm. Aynı şekilde bu stadyumun karşısında iki tane otopark yapıyorum. Başka yapabileceğimiz şeyler bulacağım. Efendim şöyle bir market. Aa bir dakika. Pedestrian bölgesi içinmiş bu. Modern müze. Hı. Bir tane alışveriş merkezi yapalım. Commercial zone, landmark, landmark, landmark. Şöyle bir bakacağım. Gazinomuz varmış. Bunları geç. Hı. Stock exchange'imiz olacak tabii ki. Dediğim gibi biraz borsayla da ilgileneceğiz. Borsa kısmı işin bur- burasında olacak. Burada da bir tane International Trade Building'imiz var. Bunu da buraya yapacağım. Şöyle daha uzun bir binamız olacak.
Tek uzun binamız bu olacak. Ekstra uzun binamız bu arada. Burada ne yapıyorduk? Bunun şeyini de biliyorsunuz. Forestry Industry'den aldım. Neden alıyorum? Çünkü bizim Forest Endüstry'miz var. Generic Industry'den de aldım. Hazır eksi yetmiş gelmişken. Bunlardan para kazanır mıyız? Göreceğiz. Şöyle buraları şöyle bir karartıyorum artık. Şurası çok yeşil alan olmasına gerek yok. Şunları yıkalım. Tamamdır. Şimdi buralara da tabii ki bir bina yapabilirim. Aa, State Prison'ımız olsun burada. Evet, burada bir eyalet hapishanemiz, ada hapishanemiz var. Bu ada hapishanesinin yanına ne yapacağız? Bir tane helikopter depot yapacağız. Helikopterle havalansınlar diye. Göstermelik olarak Higher Capacity Police Helikopter Depot varmış burada. Yüksek kapasiteli de helikopter varmış. Şunu buradan alıyorum. Burada bir göstermelik polis istasyonumuz var. Buraya başka ne yapabiliriz? Düşüneceğim oraya. İnsanlar artık geldi buralarda. Şimdi burada bir trafik sorunumuz var. Şuradaki bak her yerde ışık var gördüğünüz gibi. Bu ışıkları bir iptal edeceğiz. Tabii ki burası gereksiz trafik olacak ışıklardan dolayı sadece. Şu ışıkları kaldırıyorum. Işıksız bir dünyaya merhaba dedirteceğim insanlara. Bizim adada ışık yok arkadaşlar. Sinop merkez gibi. Sinop'ta da yok. Memleketim diye söylemiyorum. Çok güzel yerdir. Işık mışık yok. Hatta bir ara yanlış hatırlamıyorsam ışık koydular, kaza yaptılar hemen. O yüzden ışığın olduğu yerde kaza oldu bu arada. Sinop işte. Bak direkt buradan buradan gidiyorlar gördüğünüz gibi. Ormancılıktakiler. Ay söndürün lan şunu. Nerede itfaiye? Aha geliyor. Açın lan itfaiyenin önünü. Oo. Aa bak helikopterler geliyor, görüyor musunuz? Hemen buradan suyu alıp buraya cumburlop koyacak. Lan bizim itfaiye helikopterimiz yok ki. Var mı? Yok. İtfaiye helikopteri yapmadım. Yalan söyledim size galiba şu an. O zaman yapalım. <laughs> Sen buraya sığıyor muymuşsun? Sığmıyormuşsun. Sığmıyormuşsun zaten. O zaman seni yıkıp buraya bir itfaiye helikopter bölgesi. Burası daha çok böyle şey. Yani çok trafikle sıkışmasın burada. Ha bak insanlar parklarında ediyorlar. Maça da gelmişler burada. Hatta şöyle bir bilet fiyatlarını düşürelim. Tertemiz olsun. Bak şimdi gelip su döküyorlar. Çünkü daha demin yoktu. Şimdi buraya bir çınar yapacağız demiştik. Evet. Hatta şurayı da unutmadan şu bölgeyi bir park alanı olarak belirliyorum. Buraya ada yapıcı şey, e, kamp alanı yapacağız. Şimdi burada bir tane ağaç bulacağım. Şu olsun. Bu ne kadar büyüyecek ama? Ay dur, yanlış tuşa basıyorum. Daha aa, bu çok güzel büyümedi. Bu çok güzel büyümedi. Buna bakalım. Bu güzel. Bu kadar büyüdü. Buna bakalım. Tamam, bu olur. Yani şöyle bak, binadan daha büyük gördüğünüz gibi. Ya şu binayla kıyaslayın. Stadyumla kıyaslayın. Bu bina bu büyük oldu. Tamam. Bunu tam ortaya yerleştiriyorum. Bu bizim adamızın şeyi böyle tılsımı diyebileceğimiz bir şey. Şimdi buradan insanlarımıza yürüyebilecekleri bir yer vereceğim. Lan buradan veremiyorum tabi bunu. Road Anarchy'ne o kadar alışmışım ki. Şimdi senin etrafında gezecek bu insanlar. Burada yürüyecekler. Arkadaşlarıyla kahvesini içecekler. Bira içenleri, çevreyi kirletenleri direkt hapse yollayacağız. Hapishaneye boşuna mı yaptık? Şuradan şuraya erişim olacak. Bunların etrafında gezecek arkadaşlarımız.
Hatta şöyle daha da yakınlaşmalarına izin vereyim. Tabii ki burada da gezecekler. Şuradan surların etrafından gezmelerine de bir tık izin verebilirim. Şurada dursunlar. Buradaki yapılara baksınlar. Şu şekilde mezar, eski bir mezarlığımız var orada. Şimdi burada bizim yapacağımız şey son bir kamp alanı kaldı gibi görünüyor. Bu kamp alanının girişini yapacağız. Şu yolu çok az izninizle uzatacağım. Two step diyorsun. Benim sinirimi bozuyorsun. Tamam. Şöyle girişi var buranın artık. Güzeldir. Şimdi tekrar buraya geldim ve bunun yolunu yapıyorum. Şuradan şöyle giriş sağlayacaklar. Şuranın etrafından dolanacak bu şekilde. Hatta şuradan yukarıya doğru bir yolum olacak. Buradan aşağıya doğru inen bir yolum olacak. Hatta ne kadar riskli bir bölge olsa da şöyle bataklığımsı. Şuraya da insinler. İnsanları buraya çıkartsam mı? Şuradan gelecek, buradan çıkacak. Şöyle şuraya da çıksınlar. Hadi. Buraya çıktıklarında ne yapacaklar? Tabii ki burayı her yerden izleyebilecekler. Böyle bir avantajı var. Bu arada kamp alanının şöyle güzel bir yanı var arkadaşlar. Elektrik istemiyor. Elektrik istemediği için de rahat rahat bunu uygulayabilirsiniz. Buralarda bu şekilde kenarlarda durup şöyle uçsuz bucaksız denizi izleyebilirler. Aynı şekilde buralarda kamp yapamayacaklar ama buralar bu tarz biraz daha insanların yüksekte durması gereken yerler. Çünkü birazcık bataklık bölgesi. Buralara şöyle çadırlar atacağım. Kamp alanları olacak. Da şöyle birazcık yukarıdan yukarıdan hızlıca yapalım. Şuralarda birkaç çadır atalım. Birazdan kamp ateşi vesaire de yapacağım. Büyük çadırdan da atalım. Herkes küçük çadırda kalmak istemez. Çoluğuyla çocuğuyla gelecek yirmi kişi gelecek insanlarımız var. Şu yol kenarlarına da atıyorum. Yukarı çıkarken çadırda kalsınlar. Şimdi burada kamp ateş kısmımız var. Burayı yapmayacağım. Burada kalmayacaklar zaten. Arkadaşlara ateşlerini de koyalım. Ekstra hunter kabini falan yapmayacağım. Avcılığa karşıyız arkadaşlar. Güzel. Böyle de bir kamp alanı. Bak gördüğünüz gibi zaten su, ben suyun altındayım diye ağlıyorlar. Allah bir dakika ya. Yanlış şeye bastım. Kamp alanımız da bu şekilde olacak. Bak burada bir çöp sorunumuz var. Şunların değerlerini arttıralım. Zaten sınırsız parada oynuyoruz. Siz ne istiyorsunuz? Böyle siz eğitimli insan mı arıyorsunuz? Aynen. Educated. Peki eğitimimizin durumu ne? High school kapasitemiz güzel ama elementary school'umuz az olduğu için eğitim yavaş ilerliyor. Şuraya bir elementary school yapıyorum. Da karşısına da bir tane high school yapalım. Lise yapalım. Şöyle dursunlar karşılıklı. Şuradan birleştirelim. Tamam. O burası bayağı bir fena bir yanıyor bu arada. Bu arada bu balıkların şu an bir işlevi yok. Bu da bir bizim hatamız oldu aslında. Bu balıkların işlevinin olmamasının sebebi bizim buraya fish market'ı yapmamamız. Aa bir dakika, biz burayı bir yere bağlamadık ya la. Fish market'ı nereye yapalım? Aa la, mezarlık yapmadık. İki tane mezarlık buraya. E şuraya yapalım o zaman. Dur bakayım. Fish market herhangi bir kirlilik yaymıyor. Şuraya yapabilirim aslında. Şu yolu kırarsam buraya fish market yapabilirim. İnsanlar buraya balık almak için gelebilirler. Burada da bir tane fish factory var. Kutulayıp sanayi bölgelerine götürüyorlar ama o kadar da şu an gerek olduğunu sanmıyorum. Bak çöp problemimiz var gerçekten. Bu çöp problemini bir çözelim. Şuradan Burası zaten kirlilik yayıyor yayacağı kadar. İki tane daha yapıyorum. Bak burası eğitimli insan aradığı için sıkıntı çıkardı. Birazdan düzelecek. Asıl sorunumuz şuradaki çöp kısmı ile bizim. on sekizde on dokuz, on altıda on dokuz. Tamam. Ben şu an baktığımız zaman gayet okey. Hatta bunu şuraya bağlarsak insanlar buradan işe de gider. Şu şekil. Buradan direkt olarak ormancılık sanayisinde işine gidebilir insanlar. Ne diyorsun? Not enough good to sell. Al dışarıdan abicim. Sanayide üretiyorlar good'u zaten. Tamamen şuraları doldurmaya yönelik, boşlukları doldurmaya yönelik bir son çalışma yapacağım. Sonra bırakıyoruz. Şimdi şöyle buraları da al. Şuralarda da insanlar otursun. Buralarda apartmanlar olsun. Şu kısımda apartman olsun. Burada da olsun. Bak sorun çözüldü. Yani buradaki pek bir sıkıntı olmayacak. Çöp sorunu da hemen dört tane bir evde kalmış. Bu arada ilk maçımızı kazanmışız. Helal olsun. Aferin lan size. Fish Market'a da geçen hafta yetmiş kişi gelmiş. yetmiş kişi satılmış. Sat, çok pardon. Geçen hafta elli tane balık satılmış. yetmişe birdi. Bir tane turistimiz vardı ama turistimiz şu an yok. Turist çekmek için ne yapabiliriz? Bunlardan yaparım bol bol. Turist çekmek kadar kolay bir şey yok. Al şuraya bir observation tower yapayım. Burası biraz daha hani şey kısmı, güzel kısmı. Şimdi o kelimeyi kullanmayacağım. Burada kaç... Buranı da düşür. bin beş yüz kişi gelmiş bu arada total visit. Bayağı bir insan gelmiş. Baksanıza şuraya. Oo, bayağı bir insan geliyor. Çok güzel. Son bir üniversite yapmak istiyorum ülkeme, şehrime. Şuraya bir üniversite yapacağım. Yapmadım. Bu arada şeyimiz ne oldu? İkisinden de kârdayız dediğim anda düştü ya. Ulan var ya, dediğim anda düştü. Sende de kârdayız. Şu an dışarıya veriyoruz çünkü malı. Kârdaysak bir sıkıntı yok. Her yer gördüğünüz gibi balıkçı tekneleriyle dolu. Deli gibi balıkçı balık kasıyoruz. Bu da beni mutlu ediyor tabii ki. Bir sıkıntı yok. Gerçekten güzel şu an. Yapmadığımız bir şey yok kafamda, daha doğrusu kurguladım ve yapmadığım bir şey yok diye düşünüyorum. O zaman bu videoyu da burada noktalıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın diyor, diyorum. Ve görüşmek üzere diyorum. İyi bayramlar diyorum yeniden. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.